Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber böyle uzun zamandır yapamıyordum. Böyle sohbet videosu yapalım istedim. İşte böyle bir iki haftadır falan yapamıyordum. Bugün yapayım dedim böyle. Bir tane yapalım beraber. Biraz son videomdan sonra bir update videosu gibi bir şey olsun istedim. Çünkü son videomda bayağı zırlıyordum. Onları falan düzelteyim bir dedim. Bir update'liyim yani, düzeltmek bir update'liyim istedim. Evet, bugün ne yapıyorum? Bugün belki görmüşsünüz Instagram'dan. Görmediyseniz de lütfen görün. Ben yeni bir tane, yani şöyle, benim küçük işletme hesabım iki defa kapandı. Şöyle, benim küçük işletmem var. Mitos by Dilay. Mitos yani. Adı Mitos. <laughs> Ben yapınca by Dilay oluyor. Şöyle, şimdi benim yazın vardı yani, nasıl desem, yıllardır, 3 yıldır var. Ve hani 2 yıl, 3 yıldır bir şey oldu. Geçen sene benim hesabım kapatıldı. Kendi kişisel hesabım. Ondan sonra ben onu açtırdım. Ondan sonra onu açtırınca taklitten diğer hesabım kapatıldı. Mitos kapatıldı. Onu da açtıramadım. O zamanlar biraz sıkıntılıydı. Açtıramadım onu. Dolayısıyla Mitos kapanmış oldu. Ondan sonra ben eskiden var olan bir hesabı Mitos'a çevirmeyi düşündüm. Çevirdim. Ondan sonra istediğim gibi olmadı o hesap. O hesabı da kapattım. Ben böyle bana mısın demiyorum, kapatıyorum hesabı. İşte yaklaşık böyle 2 hafta önce falan ben Mitos'un yeni hesabını açtım. Bu sefer hani daha profesyonel yöneteceğim bir hesap olsun dedim hani kendime mesela. Logosunu falan da yaptım ve hani kendime bir işletme planı hazırladım. Daha böyle profesyonel ilerlemek açısından. Şimdi de işte oraya Reels'lar koyuyorum. Böyle paylaşımlar yapıyorum böyle. Aktif kullanmaya çalışıyorum. Bugün de oraya bir tane PR videosu çekeceğim. Takıları nasıl kombinleyebileceğimize dair böyle PR videosu çekeceğim. O yüzden onun için hazırlanacağım. Aslında öyle çok ekstrem bir şey değil ama hani benim için önemli ve biraz da böyle sohbet edebileceğim bir sohbet etmek istedim böyle. Uzun zamandır yapamıyordum böyle bir video. Öyle. Şimdi ufaktan başlayayım. Ha bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir şey dediğim benim son videomda olan olay bilgisayarımın bozulması. Bilgisayarımı yaptırdım arkadaşlar. Bilgisayarım artık sağ salim yapıldı. Bunun için Mac Hastanesi'ni gönül rahatlığıyla önerebilirim. Benim bilgisayarımı çok şükür gerçekten sorunsuz bir şekilde hallettiler. Ve hani gerçekten hani beni o zor anımdan kurtardılar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve maşallah diyorum. İnşallah bir daha böyle bir sorun asla yaşamam. Öyle bilgisayarıma da kavuştum. O yüzden rahat rahat editimi yapabiliyorum. Evet, biraz da böyle son zamanlarda günlerimin nasıl geçtiği hakkında da bahsetmek istiyorum.
Burada ne yapıyoruz? 10 yıl, önümüzdeki 10 yıl içinde bu hastanın
Benim için çok önemli olan bir etkinliği geride bıraktık. Bayağı ona yoğunlaşmıştım.
Hastalık riskini belirliyoruz ve bu riske göre de Yaşam tarzı değişimi önerilerinde ve kademeli tedaviler uyguluyoruz.
Bu sefer inşallah tam bir vlog çekeceğim.
İki tane şey yapıyoruz. Bakın bu skor 2 tüm aplikasyonlar var.
Yine vardı ya geçenkinde de valiz sürüklerken.
Cep telefonunda yükleyebiliyorsunuz.
O yüzden biraz da video çekemiyordum. Vaktim olmuyordu. Bir de gecem gündüzüm birbirine karıştığı için artı bilgisayarsızlık derken böyle bir ton bir ton şey birikti ve hani videoya yansıdı. Evet, yine bir ulusal etkinlikteyiz.
Son slaytıma geldiğimde de literatürde en çok önerilen yani egzersizlere yer verdim.
Ama ben yine vlog çekmeyi unuttum. Yine vlog çekecektim ve yine unuttum. Ve bugün yine ikinci gün ve yine ikinci gün bitiyor.
Bunları araştırabilirsiniz, kendi hayatınızda uygulayabilir, deneyebilirsiniz.
Neyse bence
Herhangi bir bağlılığınız olmasına
Tam son oturumu,
bir şey
gerek yok.
evet.
diyeyim, bence bu sıralar videoyu bitirebilirim.
Bunlar sağlıklı alışkanlıklar ve egzersizin faydalarından da zaten sürekli bahsediyoruz.
Yani bir 10 dakikalık 15 dakikalık video çıkabilirim.
Son olarak teşekkür slaytımızı koymak istedim.
Herkes halk sağlığı sizin için ne ifade ediyor diye soralım.
Burada dinlediğiniz için çok
Evet.
Evet.
teşekkür ediyoruz. Herkese çok sağ
Neyse ki birikmiş videolarım vardı. Yani onlarla kompanse ettim. Evet, şimdi makyaj yapacağım. Şimdi bugün çok şimdi diyorum. Çok aşırı diyorum. Evet, pazartesi günü dışarıya çıkarken böyle değişik normalde yapmadığım tarzda bir makyaj yaptım ve gerçekten çok güzel oldu. Ondan yapacağım. Ben bu sıralar hani gözümün çevresine kalem çekmeye aşırı yapmaya başladım. Son birkaçtır bayağı yapıyorum. O yüzden şimdi de yapacağım. TikTok'taki böyle hızlı makyaj videolarımın son ikisini de yaptım hep böyle. Evet, şimdi ondan yapacağım. Öncelikle tabii ki yüzümüzü kapatıyoruz. Bir ben yüzümü kapatıp tamamını geleceğim. Ondan sonra devam edeceğiz beraber. Evet, şimdi yüzümü kapattım. Şimdi cildim falan makyajı hazırlamadım çünkü ben zaten dışarıdan gelmiştim. <laughs> Ama işimi halledemeden geri döndüm. O yüzden güneş kremi falan vardı yüzümde zaten dışarıya çıktığım için. Evet, şöyle bir durum oldu. Benim bugün iade kargom vardı. Bugün son günüydü, son dakikaya bırakmıştım. Ama onları iade edemedim çünkü günü geçmişti. Yani gittim ben kargonun önüne, baktım işte koda bakacağım. Baktım kod yok, iptal olmuş ve saatiyle kaçmış yani. O yüzden yapamadım. Öyle benim gibi son dakikaya bırakmayın. Ve denemeli alışveriş videosu çekecektim. Onu da unuttum, fırsatım olmadı. Üçüncü halk sağlığı günlerini yaptık. Bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu Teypo ile beraber. Ve hani gerçekten çok güzeldi. Hani aylarca uğraştığımız, aylarca uğraştığımıza değdi gerçekten. Ve hani son olarak bir ayda yaşadığımız tüm kaoslar, krizler, hani hepsi o melek gibi iki gün içinmiş gerçekten. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi devam ediyorum makyaja. Belki izleyen vardır müzikten. Ben NYX'in bu göz kalemini kullanıyorum. Göz kalem olarak kullandım yani o makyajı yaparken. Şimdi de onu kullanacağım. Şimdi gözümü şöyle şeklinde bir kalemini çekeceğim. Çerçeveleyeceğim ve etrafını şey yapacağım. Çerçeveleyeceğim kısaca, evet. Evet, göz kalemimi sürdüm. Şimdi şu fırçayla dağıtacağım biraz.
Bunu yaptık. Şimdi bu zaten makyaj videosu değil de sohbet videosu. Yani ama makyajımda da yaparken. Şimdi allık süreceğim. O kadar. Bitiyor. Allık ve rimel süreceğim, o kadar. Emektar, emektar o allığım. Chubby Stick. Yani Clinique, sana yalvarıyorum. Ne olur bu allığı çıkar. Hani tekrar piyasaya sür. Ne olur. Yani gerçekten sana yalvarıyorum. Ne olur. Evet, makyajım bu şekilde oldu. Bu arada ben en son videomdan sonra saçımı kestim. Hatta ben saçlarımı kendim kesiyorum. Kestim. Bayağı sarılarım bayağı azaldı. Artık sarışın diye nitelendirmeyebilirim kendimi. O kadar azaldı. Öyle bayağı kestim saçımı. Uçlarını. Bugün çok derlendim açıkçası uçlarındaki o tüy tüy kısımlardan. Gittim kestim banyoda. Yani çok derlendim gerçekten. Daha da kesecektim de. Daha kesmek istediğim yerler var da o zaman da çok kısa olacak. Onları kesemiyorum o yüzden. Evet, şimdi ben hızlıca o videoyu çekeceğim. Ardından şöyle yarın Arefe, bayram arefesi. Babamın doğum günü aynı zamanda. O yüzden onun yanına gideceğim. Ardından zaten bayram olduğu için zaten gideceğim. O yüzden bugünden odamı bayram temizliği yapmam lazım. Onu da yapacağız. Öyle biraz bol bol işimin olduğu bir gün oldu. Vlog çekmek için ideal. Umarım tüm işlerin arasında vlog çekmeyi unutmam diye umut ediyorum. Saçıma da gelirsek, saçımı da Kurban Bayramı'ndan önce tekrardan böyle ışıltı attırmayı düşünüyorum. Tekrardan sapsarı olmak istemiyorum ama ışıltı attırmak istiyorum. O değil de ben saçımı tamamen sarı boyatalı 2 yıl olacak Ekim'de. Yani 1,5 yıl oldu. Ve hani bayağı saçım kendine geldi. Ağustos'tan beri de saçım yanmıştı zaten. Hani önceki videolarımda görebilirsiniz. Ondan beri de bayağı kendine geldiğini düşünüyorum saçlarımın. Öyle. Şimdi bir hızlıca reklam videosunu çekeyim. Geliyorum. Evet, videoları çektim. Ya umarım güzel olmuştu. Pek emin değilim nasıl olduğundan ama pek böyle şey yapamadım. Buradan da göstermiş olayım. Bu üçünün videosunu çektim bugün. Böyle üçlü bir kolye. Gerçi bunlar ayrı ayrı da satılıyor. Tek de satılıyor. Ben ama böyle kombinledim. 3 tane kombine aynı kolyeyi, 3 kolyeyi taktım. Hani farklı tarzlarda 3 tane kombine. Yani öyle çok şekilde kombinlenebiliyor. Dolayısıyla zaten renkliler. Sade parçalarınızı şıklaştırabilirsiniz, hareketlendirebilirsiniz. Hareketli olanların hareketlerini arttırabilirsiniz. Veya günlük hayatta da normal bir şekilde takabilirsiniz kesinlikle. Çok tatlı, çok böyle kullanışlı, her şeyle giden parçalar. El emeği göz nuru. <laughs> Hello, bugün yaklaşık böyle, gerçi geçen hafta falan da okula gittim de gerçekten ders için kalkıp okula gittiğim bir gün. Yani uzun zamandan sonra. Ya şuna bakın.
İşte uzun zamandan sonra kalkıp okula gittiğim bir gün. Böyle sabah erken kalktım vesaire. O gün de işte vloglayacağım inşallah yani.
Here you see the type 1 cell will be necrotic and they cannot be released surfactant. Then this is similar to, did they mention you the same? There is no surfactant here, here also no surfactant, but this is the adult type, okay? This is adult. Here because there is an injury. So there will be fibrin here.
Herkese selam. Yine ben. Yine yarım videolarımı birleştiriyorum. Çünkü bu sıralar hani videolara başlıyorum sürekli ama devamını getiremiyorum. Unutuyorum, fırsatım olmuyor, yorgun oluyorum vesaire. Video yapamadım dolayısıyla bu süreçte müsait değildim. Şimdi geri geldim. Böyle bir 10 gündür falan video atmamışım sanırım. Geldim şimdi. İnşallah bu videoyu editleyeceğim. Bu arada hazırda videolarım var. Hazırda videolarımı editleyeceğim. Yollayacağım diye umut ediyorum. Evet, biraz da bu süreçte ne yaptığımdan falan bahsederim. Şimdi saat 5'e 10 var. 5.30 gibi çıkacağım, işe gideceğim. Şimdi de işte 5'e 10, yani bir 20 dakika falan ders çalışacağım. Çünkü ders çalışmam gerekiyor. Çünkü Mayıs ayı da yoğun geçecek ve Mayıs ayı full sınav ayına giriyoruz. Yani şöyle, bizde sınavları yüz yüze yapmak istedikleri için Mayıs'ın sonundan böyle ortasından sonra sınav ayı var. Yani 3 tanesi komiteye ard arda olacağız. Öyle. Biraz o süreci anlatırım size. O durumu anlatırım. Evet. Şimdi ders çalışacağım. Ama bu arada bilgisayarım geldi. Evet. Gerçi bu videonun önceki kısımlarına bunu söylemiş olmam gerekiyor. Çünkü bu zaten önceki videoların birleştirilmesinin sonuna doğru gelecek. <laughs> Sanki videolarımı çok izleyen varmış gibi böyle giriş yapmam ve çok seviliyormuşum gibi. Neyse, neyse. Herkese selam. Tekrardan ben. Ben şimdi fark ettim ki ben uzun zamandır video çekmiyorum. Video çekmediğim için video editleyemiyorum da ve koyamıyorum da. Şurada eski videomu editlerken bunu fark ettim. Zaten bunun da devamını çekmemişim. Yani bunun da bir devamı yok. En son bayramdan önce video çekiyormuşum. Şu anda bayram biteli bir hafta oldu. Yani dolayısıyla video çekmediğim için video editleyemiyorum da. Bu arada ben bu sırada bayağı videoya başladım. Ama sürekli devamını getirmeyi unuttum. Dolayısıyla kaldı. Şimdi o arada başladığım videoları birleştireceğim. Editleyeceğim ve umarım bugün de bu arada 30 Nisan. Umarım bugün 30 Nisan gününde bir video paylaşacağım. Umarım. Bakın burada da gözükmüş olsun. 30 Nisan'da bir video gelecek diye umut ediyorum.
Hello, videoyu editleyip işte 30 hangi aydaydık biz? Arkadaşlar hello, videoyu editleyip aslında 30 Mart'ta atacağımız... Ne Mart'ı ya? Arkadaşlar hello, videoyu kapatmak için geldim. Videoyu editleyip 30 Nisan'da atacağım demiştim <laughs> videonun sonuna doğru bir video çekerken. Ama yetiştiremedim tabii ki. Şimdi hepsini bitirdim sayılır ve bugün yükleyeceğim. Bugün 2 Mayıs ve bayağı yaklaşık, yani yoğun tempoyu göz önünde bulundurursak bayağı yakın bir tarihte şimdi videoyu yüklüyorum. Evet. İyi yaptık yani videoyu izlediğiniz için <laughs> kanalıma hala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu sıralar savsakladım ama video genel olarak video çekemedim, farkındayım. Video çekmek istiyorum. Temalı oldu biraz. Ama yoğun bir tempodaydım. Böyle. Yani normalde okula giderken video çekmek istiyordum ama iki defa gittim. İkisinde de deli dehşet yoğun günler geçirdim. Bir tanesinde muz diktim. Dolayısıyla o günlerde pek fırsatım olmadı. Aa, muz diktiğimi de ekleyeyim. Evet. Bu kadar.